Merhaba, heyecanlı bir kutu açılışıyla da sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz süre içinde Apple M1 çipli yeni iPad Pro modellerini duyurdu. Biz de bu videomuzda M1 çipinden gücünü alan yeni iPad Pro'yu kutusundan çıkarıyor ve ilk izlenimlerimizi sizinle paylaşıyoruz. Bildiğiniz gibi iPad Pro ailesi bir 11 inç bir de 12.9 inç boyutunda geliyor. Bizdeki 11 inçlik modeli 2 TB ve cellular olan model şu anda bizim elimizde. Gördüğünüz gibi 2 TB ve Wi-Fi artı cellular olduğu burada da belirtiliyor. Cellular ne demek diyecek olursanız bu iPad'e sim kartınızı da takabiliyorsunuz. Sim kart desteği sayesinde Türkiye'de de 5G kullanıma sunulduğu zaman iPad Pro'nuzda 5G'den yararlanabileceksiniz. Dilerseniz gelin kutu açılışına başlayalım. Evet, kutumuzu açmaya başlıyoruz. Apple ürünlerinde her zaman bu şekilde kutu gerçekten çok güzel bir şekilde açılıyor. Jelatini bu şekilde hemen çıkarabiliyorsunuz. Ekstra bir alete ihtiyaç duymuyorsunuz. Şöyle jelatinimizi kaldıralım ve evet, M1 çipli iPad Pro. Şu şekilde ve kutuyu açtık. Burada kutuyu açar açmaz bizi iPad modeli karşılıyor. iPad Pro'nun Space Gray 11 inçlik modeli burada mevcut. Birazdan iPad'e geleceğiz. Kutu içeriğinden devam edecek olduğumuzda burada yine Designed by Apple in California ibaresini görüyoruz. Burada da yine her zamanki gibi kullanım kılavuzuna sim kart modeli olduğu için sim kart iğnesine yer veriliyor. Ve kutunun içinde tabii ki Apple stickerları da yer alıyor. Evet, bu şekilde bu dokümanları da bir kenara kaldıralım. Burada yine bir adaptörümüz kutunun içinden çıkıyor. 20 wattlık adaptörümüz kutunun içinde. Type-C'li bir adaptör. Burada da USB Type-C'den USB Type-C'ye kablo yine görüyoruz. Kutu içeriğimiz bu kadar. Apple'ın her zaman olduğu gibi oldukça sade ve şık kutusuyla karşılaştık. Şimdi kutuyu böyle kaldıracağım ve asıl olaya, yeni M1 çipli iPad Pro'ya geçiyoruz. Şu şekilde iPad Pro'yu da jelatininden çıkaralım. Evet. Apple ürünlerinde gerçekten jelatin <laughs> sesini hepimiz çok seviyoruz ve yeni iPad Pro'yu güç tuşundan başlatalım. iPad Pro'yu isterseniz kurmaya bir yandan başlayalım. Ülkemizi buradan seçeceğiz. Daha doğrusu öncelikle dili seçeceğiz. Türkçe seçeneğini seçiyorum. Buradan da hızlıca Türkiye seçeneğine gelelim. Bu arada arada sesler duyabilirsiniz. Sesler için özür diliyorum. Şu anda yan tarafta bir tadilat devam ediyor. Ama sizlere hızlıca yeni iPad Pro'nun detaylarını aktarmak için videoyu çekmeye başladık.
Şimdilik şöyle Wi-Fi'mıza da bağlanalım. Şu anda iPad'imizi Wi-Fi'ya bağladık. Etkinleştirilirken size yeni M1 çipin gücünden biraz bahsetmek istiyorum. Aslında Apple Silicon tabanlı yeni Apple M1 çipin ne kadar güçlü olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Sizlerle birlikte Apple'ın M1 çipinden gücünü alan MacBook Pro modelini de incelemiştik. MacBook Pro, MacBook Air, yeni Mac Mini ve yeni iMac'te bulunan M1 çip artık iPad'lere de gelmiş durumda. Yani iPad'ler tarihinde ilk kez bilgisayarlarla aynı işlemciyi kullanıyorlar. Bu da zaten performansı birçok dizüstü bilgisayardan üstün olan iPad'lerin artık çok daha performanslı çalışmasını ve gerçekten bir bilgisayarın yerini tutabilmesini sağlıyor. Evet, şuradan hemen Face ID'mizin de kurulumunu yapalım. Bildiğiniz gibi yeni şöyle kurulumunu da bir yandan yapıyorum. Hemen zaten gördü. Şimdi tekrar bir doğrulama yapacağız. Bildiğiniz gibi Apple iPad Pro modellerinde bir süredir Face ID'ye yer veriyor. Bu sayede kilidinizi hızlıca da açabiliyorsunuz. Evet, şimdi geçici olarak şöyle bir parola koydum. Bununla birlikte Apple Watch ile kilit açma özelliği iPad'de de bulunuyor. Yani ola ki yüzünüzde maske varken iPad'inizin kilidini açmaya kalkarsanız bu sayede Apple Watch'unuzla hemen kilidinizi açabilirsiniz. Şimdilik Apple kimliğimi girmeyeceğim. Yine hızlıca arayüzü görmek için ayarlarda ayarlayacağım daha sonra. Apple kimliğini de atladım ve bir an önce yeni iPad Pro'nun arayüzüyle karşılaşalım. Sürdür diyorum. Siri'yi daha sonra ayarlarda ayarlayalım. Sürdür diyelim. Geliştiricilerle tabii ki paylaşalım. True Tone ekran yine mevcut. Bunu da biliyoruz. Açık diyelim ve başlat. Evet, gördüğünüz gibi şu anda yeni iPad Pro 120 Hz'lik ProMotion harika tazeleme hızına sahip ekranıyla karşımızda. Yeni iPad Pro'nun M1 çipinin özelliklerinden bahsettik. Zaten performansından detaylı olarak inceleme videosunda bahsedeceğiz. Size şimdi kısaca iPad Pro'nun başka ne gibi yenilikleri var bundan bahsetmek istiyorum. Bir kere buradaki USB tip C girişi artık Thunderbolt destekli. Thunderbolt destekli olması ne anlama geliyor diyecek olursanız artık USB Type-C monitörlerinizi iPad Pro'ya bağlayabilirsiniz. Yine yüksek güçlü dosya aktarımını destekleyen harici disklerinizi iPad Pro'ya takabilirsiniz Thunderbolt desteği sayesinde. Bununla birlikte iPad Pro'nun ön tarafında Apple'ın Center Stage adını verdiği yeni bir kamera konumlandırılıyor. Bu kamera özellikle online toplantılarda fazlasıyla işinize yarayacak. İsterseniz bir deneme yapalım. FaceTime'a buradan giriş yapayım. Sürdür diyorum. Apple bunu Türkçe'de merkez sahne olarak konumlandırıyor. Örneğin ben şu anda bir toplantıdayım. iPad bu şekilde ve gördüğünüz gibi hareketlerime göre kamera beni takip ediyor.
Böylelikle hem hiç görüşme esnasında kadrajdan çıkmıyorum hem de ola ki kadraja başka biri girerse de kamera birdenbire genişliyor ve herkes aynı kareye dahil olmuş oluyor. Apple'ın bu ana sahne, merkez sahne özelliği de yine şu anda FaceTime, Zoom ve Cisco Webex gibi yazılımlarda destekleniyor. Bu da gerçekten güzel bir gelişme. Bildiğiniz gibi 11 inçlik ve 12.9 inçlik geçtiğimiz yılki iPad Pro modelleri bir mobil cihazda görebileceğiniz en gelişmiş ekrana sahiplerdi. Bu üstün tazeleme hızına sahip gelişmiş ekran elimizdeki 11 inçlik iPad Pro modelinde de devam ediyor. Ancak yeni iPad Pro'nun 12.9 inçlik seçeneğini tercih ederseniz burada Mini LED bir ekran paneli karşımıza çıkıyor. Tam 10.000 adet Mini LED'nin bir araya gelmesiyle oluşan ekran Apple'ın Pro Display XDR'larındaki görüntü kalitesini iPad'e taşımış oluyor. Ancak bizdeki model 11 inçlik model. Tabii ki 11 inçlik model de gerçekten yine bir mobil cihazda kullanabileceğiniz en iyi ekran deneyimine sahip. Ön taraftaki kamera ile ilgili gelişmeleri aktardık. Arka taraftaki iki kamera lensi ve bir LiDAR tarayıcının olduğu arka kamera dizilimi yeni iPad Pro'larda da devam ediyor. Yine bu kamerada harika bir performansa sahip. Özellikle LiDAR tarayıcı artırılmış gerçeklik konusunda muhteşem bir deneyim sunuyor. Yine bunun detaylarına inceleme videosunda da değiniyor olacağız. iPad Pro'nun ne gibi ekstra özellikleri var diyecek olursanız bildiğiniz gibi iPad Pro'da dörtlü oldukça güçlü bir hoparlör var. Yine o hoparlörler de bu modelde devam ediyor. Yeni iPad Pro ile ilgili aktarabileceğimiz temel detaylar bu şekilde. Ben özellikle M1 çiple birlikte iPad Pro'ların yaşadığı geliştirmeyi oldukça merak ediyorum. Çünkü 8 GPU çekirdeği, 8 CPU çekirdeği ve 16 Neural Engine çekirdeği ile birlikte aslında MacBook Pro'lardaki çipin aynısını bir iPad modelinde satın almış oluyorsunuz ve gerçekten böyle taşınabilir bir cihazda muhteşem bir deneyime sahip. Bizim elimizdeki modelin 2 TB olduğunu söylemiştik. Apple ilk defa bu sene iPad'lerdeki RAM miktarını da açıkladı. iPad Pro'da 8 ve 16 GB olmak üzere artık iki farklı RAM konfigürasyonu var. Eğer 1 TB'ın altında bir iPad modeli satın alırsanız 8 GB RAM'e sahip oluyorsunuz. 1 TB ve 2 TB seçeneklerinde ise 16 GB RAM'iniz oluyor. Performansıyla etkileyici olan yeni iPad Pro için tabii ki WWDC'de de sürpriz gelişmeler göreceğiz. Apple'ın 7 Haziran'da gerçekleştireceği Dünya Geliştiriciler Konferansı'nda iPadOS'in yeni sürümünün duyurulmasıyla birlikte yeni iPad Pro'nun gücünü fazlasıyla gösterecek yeni haberleri de duyacağımızı ben düşünüyorum. Zaten 7 Haziran'daki etkinliğin hemen sonrasında da sizlere bir WWDC özet videosu hazırlayacağız ve Apple'ın en yeni gelişmelerini paylaşacağız.
Ondan sonra da yeni iPad Pro'nun inceleme videosunu sizlerle buluşturmayı planlıyoruz. Son olarak kalem ve klavye konusuna da gelecek olursak bildiğiniz gibi Apple'ın Magic Keyboard'u tabii ki bu modelde de destekleniyor. Trackpad'li modeli kullanabiliyorsunuz iPad Pro'larda. Apple bu sene farklı olarak Magic Keyboard'un beyaz renk seçeneğini de duyurdu. Yani siyahın yanı sıra artık beyaz renk seçenekli Magic Keyboard da mevcut. Bununla birlikte pek tabii ki ikinci nesil Apple Pencil ile birlikte bu cihazla harikalar yaratabilirsiniz. Özetleyecek olursak yeni iPad Pro her zaman olduğu gibi üretkenliğinizi fazlasıyla destekleyecek. Ancak size bu sefer çok daha fazla güç sunacak bir taşınabilir cihaz. Aslında hayatınızın her alanında kullanabileceğiniz harika bir araç olduğunu söyleyebilirim. Birçok kişi için iPad Pro bilgisayarın yerini alabilir. Tabii ki birçok profesyonel için de bilgisayarın yanında harika bir üretkenlik cihazı olabilir. Yeni iPad Pro'nun son olarak fiyatlarından da kısaca size bahsedelim. Bu modeli 11 inçlik modeli 8599 TL başlangıç etiketiyle alabiliyorsunuz. 12.9 inçlik iPad Pro'nun ise başlangıç fiyatı 11.999 TL olarak belirtiliyor. Siz de Apple'ın resmi sitesine girerek kendinize göre bir konfigürasyon oluşturabilirsiniz. Yeni iPad Pro ile yaşayacağımız, deneyimleyeceğimiz çok şey var. Yeni iPad Pro'nun etkileyici özelliklerini hep birlikte önümüzdeki dönemde keşfedeceğiz. Bu özellikleri de anlattığımız ve tam deneyimimizi paylaştığımız inceleme videosunda görüşmek üzere. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.